KTÜ TV'den herkese merhabalar. Haftalık gelişmelerin yer aldığı haber programımıza hoş geldiniz. Üniversitemiz Sürmene Deniz Bilimleri Fakültesi Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği bölümünden araştırma görevlisi Harun Can Emiral'ın projesi TÜBİTAK tarafından desteklenmiştir.
Üniversitemiz Sürmene Deniz Bilimleri Fakültesi Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği bölümünden araştırma görevlisi Haruncan Emiral'in TÜBİTAK 1512 Girişimcilik Destek Programı kapsamında kenevir lif esaslı kompozit malzeme ile kaplanmış sualtı araç ve sualtı sistemlerine Air Cavity System uygulanması başlıklı projesi desteklenmiştir. KTÜ olarak projesi desteklenen akademisyenimizi ve proje ekibini tebrik eder, başarılarının devamını dileriz.
Üniversitemizin ev sahipliğini üstlendiği Sürmene Deniz Bilimleri Fakültesi ve Stratejik Araştırma Merkezi tarafından organize edilen Mavi Vatan Ana Temalı Panel, Osman Turan Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlendi.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinlik, Trabzon İMC Gençlik Spor Kulübü Folklor Ekibi gösterisinin ardından Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı'nın yaptığı açılış ve selamlama konuşmasıyla devam etti. Ardından konuşmacılar, Türkiye'nin deniz yetki alanları ve Karadeniz, uluslararası yeni sorun alanı olarak Karadeniz ve Karadeniz'in hidrokarbon potansiyeli konularını ele aldı. Ayrıca jeostratejik, jeopolitik ve enerji açısından bir değerlendirmede bulunan panelistlerimiz, bu konuda üniversitemizde akademik olarak farkındalık yaratmayı ve Mavi Vatan doktrinine katkı sağlamayı hedeflediklerini ifade etti. Akademik ve idari personelimiz ile öğrencilerimizin yoğun ilgi gösterdiği panel, soru cevap şeklinde devam etti. Etkinlik, Karadeniz Ezgileri konulu müzik dinletisi ve rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı'nın panelistlere hediye takdimi ve hatıra fotoğrafı çektirilmesinin ardından sona erdi.
Üniversitemiz Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Erdem Nail Duman, görevini Profesör Doktor Sevdegül Aydın Mungan'a teslim etti.
Üniversitemiz Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Erdem Nail Duman görevini Profesör Doktor Sevdegül Aydın Mungan'a teslim etti. Üniversitemiz yönetim kadrosu ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu akademik ve idari personelinin bulunduğu törende Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı, Profesör Doktor Erdem Nail Duman'a değerli katkılarından ötürü teşekkürlerini sunarken Profesör Doktor Sevdegül Aydın Mungan'a yeni görevinde başarılar diledi. Törende karşılıklı hediye takdiminin yanı sıra rektörümüz üniversitemizin stratejik planını içeren belgeyi yeni yüksekokul müdürü olarak görevine başlayan Profesör Doktor Sevdegül Aydın Mungan'a teslim etti.
Üniversitemiz Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Yusuf Sürmen görevini Profesör Doktor Tülay İlhan Nas'a teslim etti.
Üniversitemiz Sosyal Bilimler Enstitü Müdürü Profesör Doktor Yusuf Sürmen görevini Profesör Doktor Tülay İlhan Nas'a teslim etti. Üniversitemiz yönetim kadrosu ve Sosyal Bilimler Enstitü akademik ve idari personelinin bulunduğu törende Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı, Profesör Doktor Yusuf Sürmen'e değerli katkılarından ötürü teşekkürlerini sunarken Profesör Doktor Tülay İlhan Nas'a yeni görevinde başarılar diledi. Törende karşılıklı hediye takdiminin yanı sıra rektörümüz, üniversitemizin stratejik planını içeren belgeyi yeni enstitü müdürü olarak görevine başlayan Profesör Doktor Tülay İlhan Nas'a teslim etti.
Covid-19 nedeniyle ölümden dönen kabak kemane sanatçısı Ömer Köse, KTÜ Farabi Hastanesi'nde uygulanan pulmoner rehabilitasyon ile şifa buldu.
Trabzon'da Covid-19'a yakalanan ve solunum yetmezliği şikayetiyle Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'ne giden kabak kemane sanatçısı Ömer Köse, bir süre yoğun bakım ünitesinde geçen tedavisi sonrasında taburcu oldu. Aradan geçen 5 ay sonunda efor kısıtlılığı, solunum zorluğu ve erken yorulma şikayetleriyle tekrar hastaneye başvurdu. Hastanede yapılan tetkikler sonrası kardiyopulmoner rehabilitasyon bölümünde uygulanan solunum egzersizleri ve aerobik egzersizler sonrasında kuvvetlendirme egzersizleriyle sağlığına kavuşan hasta, yorulmadan 5 adım atamazken şu anda her türlü fiziksel aktiviteyi yapabilecek seviyede normal hayatına geri döndü. Ömer Köse, kendi adıma ve solunum problemi çeken hastalar adına böyle bir merkezin kurulmasında, şehrimize ve bölgemize kazandırılmasında emeği geçen KTÜ Rektörlüğü ve KTÜ Farabi Hastanesi yönetimine, rehabilitasyon sürecinde tedavime yön veren Doktor Hanife Baykal Şahin ve terapi merkezi hemşirelerine de ayrıca teşekkür ediyorum dedi.
Haftaya tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.